Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir tamirci masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir tamirci varmış. Arabalara bayılırmış. Arabaları tamir etmek onu o kadar heyecanlandırırmış ki bazen küçük hatalar yapabilirmiş heyecandan. Ama hemen düzeltir dönermiş yine tamir etmeye. Bir gün siyah bir araba çıkmış yola. Nın nın nın. Giderken giderken bir anda bir ses gelmiş. Durmuş siyah araba, kalmış yolda. Ay ne yapsa acaba? Gitmiş tamirhaneye. Ertesi sabah küçük tamirci gelince çok sevinmiş bu işe. Yaşasın, tamir edecek bir araba işte. Hemen almış çantasını, açmış, çıkarmış aletlerini, geçmiş arabanın önüne. Önce çıkarmış matkabı, matkapla bızz yapmış. Çekiçle tak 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 çakmış. Vidaları vış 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 sıkmış, çalıştırmış ama olmamış. Ay yanlış oldu galiba. E, sıkıntı arkadaydı. Arkaya geçeyim en iyisi deyip almış eline matkabı. Matkapla bızz yapmış. Çekiçle tak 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 çakmış. Vidaları vış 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 sıkmış. Hmm, yine olmadı. Ay, galiba sağdaydı sorun diye düşünüp sağa geçmiş. Almış eline matkabı. Matkapla bızz yapmış. Çekiçle tok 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 çakmış. Vidaları vış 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 sıkmış. Aa, yine olmadı. Ih, hah, sola geçeyim bir de onu deneyeyim diye düşünüp sola geçmiş. Almış eline matkabı. Hadi birlikte yapalım. Matkapla bzzz yapmış. Çekiçle tok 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 çakmış. Vidaları vış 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 sıkmış. Çalıştırmış. Ama gene olmamış. Oh, yapamadım işte. Usta, usta yardım etsene bana. Ustayı çağırmış. Usta gelmiş. Hmm, söyle bakalım küçük tamirci ne yaptın? Başlamış anlatmaya. Usta arabanın önüne geçtim. Çıkardım matkabı. Matkapla bızız yaptım. Çekiçle tak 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 çaktım. Vidaları vış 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 sıktım. Olmadı. Arkasına geçtim. Matkapla bızız yaptım. Çekiçle tak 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 çaktım. E, vidaları vış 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 sıktım. Ay yine olmadı usta. Ben de sağa geçtim. E, aldım elime matkabı. Matkapla bızız yaptım. Çekiçle tak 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 çaktım. E, vidaları vış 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 sıktım. Ay yine olmadı. En iyisi sola geçeyim dedim usta. Sola geçtim. Matkapla bızız yaptım. E, çekiçle tak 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 çaktım. Vidaları vış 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 sıktım. <laughs> Yine olmadı usta. Niye yanlış yaptım acaba? Usta bakmış şöyle. Hmm, e, sen kırmızı arabayı tamir ediyorsun. E, sıkıntı siyah arabada değil miydi ama? Iıı, olamaz. <laughs> <laughs> Tabii ya. Hemen geçmiş siyah arabanın yanına. Ne yapacak? Beraber yapalım mı çocuklar? Almış matkabı, matkapla bzzz yapmış, çekiçle tak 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 çakmış, vidaları vış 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 sıkmış. Sonunda olmuş, araba tamir olmuş. Masal da burada bitmiş. Hoşçakalın. Küçük bir tamirci, elinde tamir seti, başlar tamir etmeye, alır aletlerini. Küçük bir tamirci, elinde tamir seti, başlar tamir etmeye, alır aletlerini. Matkapla pıs yapmış, çekiçle tak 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 çakmış, vidaları vış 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 sıkmış. Ama olmamış. Matkapla pıst yapmış, çekiçle tak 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 çakmış, vidaları vış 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 sıkmış. Sonunda olmuş. Sonunda olmuş.